Merhaba, hoş geldiniz. Birazcık takasa girmek zorunda kaldım, o yüzden konuşamadım.
A scar is the testament of a warrior's honor.
Bugün Freya oynayacağım. 3 dakika ya da 4 dakika önce hemen işte yani bu oyuna girmeden 5-10 saniye önce bu kanaldaki yorumları okuyordum. Biri şey yazmış. Osman en son Freya videosu attığında yeğenim dünyada yoktu yazmış. <laughs> Ben de bayağı güldüm, hoşuma gitti.
Fallen warriors must be young child.
<coughs> Hemen oyuna girdim ve Freya çekiyorum şu anda. Umarım başarılı olurum. Hiç bir tane yetenek tutturamadık ula.
My ancestors are watching from Valhalla.
Kardeşim. Dalga mı geçiyorsun sen reisinle he?
I won't let them down.
He? Sen kardeşinle dalga mı geçiyorsun bakayım? Umutsuzlukla başlayacağız bu arada. Buna iki tane burada al be. Gel.
Stand firm and hold your ground.
Alabilirdin aslında bunu ya. Ama şu an benim buradan 4 olmamı engelleyebilirsin ona göre. Şş, bak sakın. Alıyor mu şu an XP acaba? Bu kadar az mı vuruyordu?
Never forget your love for the land.
Aldı mı XP'yi ya? Ben bak. Aa, neyse güzel kill aldınız. Tamam, problem yok.
Unstable network.
Ağlamayalım. Ağlamayalım buradan. Güzel de bir altın alırsak süper olacak.
Follow my lead and march onward.
Çık abi. 133 altın. Bayağı vurduk buraya. Güzel. Aslında orman oynasam daha iyiydi ama maalesef salınmadı. Ben de mecburen şu an burada oynuyorum. Bunu hemen alalım abi. Gel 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 gel. Vur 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 vur. Çat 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 pat çat küt pat pat pat.
People of Northern Vale may be defeated, but never conquered.
Süper. Karşıda büyü hasarları daha ciddi seviyede tehlikeli olduğu için büyü direnci ayakkabısı yaptım ama lane'lerde de şanslı tam fiziksel saldırı adamlar var.
Follow my lead and march onward.
Şu an yaptığım ayakkabı çocuğun sadece stun'da birazcık etkili olabilir. Onun haricinde hiçbir etkisi, hiçbir faydası yok. Ve hiçbir agresif oyun sergilemiyor.
Spirits of Northern Vale, guide me!
Süpersin. Gus'un burada olduğunu bildiğim için saldırdım. Lütfen böyle orta koridordan ya da ormandan takım arkadaşlarınız gank attığı zaman saldırın arkadaşlar.
My ancestors are watching from Valhalla. I won't let them down.
Çekinmeyin ve böyle tertemiz bir şekilde kesin. Alucard, Freya, Argus, Zilong. Bunlar oyunun en çok korkulan çarlarıdır.
People of Northern Vale may be defeated, but never conquered.
Tabi siz aldı... Bir dakika, çimde biri var. Tabi siz aldığınızda takım arkadaşlarınız için. <laughs> Ama çok tehlikeli çarlardır. Bunu da es geçmemek gerek.
Stand firm and hold your ground.
Ciddi anlamda öne geçtiği zaman durdurulamayan çarlardan. Bilmiyorum, ben aslında böyle çarları oynadığım zaman eğer iyi oynuyorsam keyif alıyorum. İyi oynamıyorsam bir 3-5 ay bir daha hiç yüzüne bakmıyorum.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Hiç dönüp bakmam yani hiçbir şekilde. Öyle çarlardan biri de çok erken aldık koridoru. Bu kadar da erken almak iyi miydi bilemedim şimdi bak. Özür dilerim, almak gibi bir niyetim yoktu ama.
Durumlar bunu gösterdi. Yapacak bir şey yok. Bu arada bana buradan bir kule açma daha fırsatı veriyorlar. O fight artık ben çok geç kaldım. Gitmem ki o fight'a. <clears throat> Hemen şurayı şöyle açalım abi.
Fallen warriors, let me guide you home.
Bilmiyorum açabilir miyim ama. Minyonlar çünkü yok. Hadi.
You destroyed a turret.
Oha! Abi baya baya ikinci kuleyi de açtım ha.
Spirits of Northern Vale, guide me!
Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Ulti multi atmanın zerre değeri yok. Kaç. Çık abi buradan şimdi. <laughs> Abi ne oldu? Yol oldu yol. Ama altında nasıl gerideyiz? Yok geride değilmişiz ama önde de değiliz. Ne alaka?
Never forget your love for the land.
Hı? Oo, görüşü varmış. Bu kalkan vermiyor muydu ya? Veriyordu zaten, vermiş.
My ancestors are watching from Valhalla.
Çimde çuğ olabilir.
I won't let them down.
Yok. Öbür çimde ya sakın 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 oyun yapmasın. Oyun yapmasın, ben oraya gelmem bu arada. Ultim yok. Keşke girmeseymişiz ya.
A scar is the testament of a warrior's honor.
Güzel. Girmişiz iyi ki.
Your team destroyed a turret.
<laughs> İki tane vurak da şuna. Ah be. Düz vuruştan yüküm olmadığı için adama vurup şey atamadım ikinci yeteneğimi.
People of Northern Vale may be defeated, but never conquered.
Şuradan çuğ bekliyorum bir tane.
Spirits of Northern Vale, guide me!
Gelsene buraya.
Stand firm and hold your ground.
Yardım yok mu? Alo. <clears throat> Şuna iki tane çalmadı değil mi lan? Heh, güzel. Şimdi bitmeyen savaş olabilir. İkinci balta olabilir.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Bunlar cılızlar ya. Bunları hemen indirebilirim aşağıya bu arada. Bu kadar öndeyken şu an ikinci balta yapmayalım. Çıkarız yine de. Dördüncü item falan düşünüyorum. Üçüncü itemde de kritik koyarız buraya. Gel lan.
Fallen warriors, let me guide you home.
Ne oldu? Ah be kardeşim. Bu Gus'u iyi oynayanların özellikle şunu yapması gerektiği kanaatindeyim. İkinci yeteneğinizi atıp ulti atıyorsunuz ya. Ulti attıktan sonra tekrardan bıçak atmadan önce ilk yeteneğinizi atın.
Never forget your love for the land.
Çünkü o bıçak atıp tekrardan ilk yeteneğinizi atacağınız zaman dilimi içerisinde elemanlar, daha doğrusu rakip takımdaki o oyuncu bir hamle yapabiliyor. Ben uyguluyor muyum? Uygulamıyorum. Çünkü uygulayamıyorum. Çünkü ben iyi oynayamıyorum. O var yani. Oraya hiç geçmeyelim bu arada. Selena falan burada. Stun denemesi yapacaktır. Ama Paranoid tabii ki halledecektir o işi.
Follow my lead and march onward. Enemy has been slain. Spirits of Northern Vale, guide me!
Benle beraber geleceklerse... Yahu kılsınız ha.
My ancestors are watching from Valhalla.
Ben böyle tilt olursam satarım oyunu. Hiç böyle buralarda tilt olmaya gerek yok.
I won't let them down.
Önümüze ekmek gelirse yeriz. Şu an gidemiyorum yani. Elimde değil maalesef. Hemen şurayı itelim. Ama burada birazcık bekleyelim. Çünkü minyonları adamlara hediye etmeye gerek yok.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Şu an... Ama işte o görüşü verirseniz itmek zorunda kalırız. Dondurmaya gerek bir şey yok burada artık.
Fallen warriors, let me guide you home.
Devam edelim. Yükümü doldurayım. Şunu temel vuruşlarla keseyim. Ultim gelse şu karşıya geçeceğim bu arada da. Ben bu arada şuraya girmek istiyorum.
Follow my lead and march onward.
Lan! Stun mı yemişim?
Ally has been slain. You destroyed a turret.
Hı.
Spirits of Northern Vale, guide me!
Hiçbir şeyim yok ki. Çok. Şuna bak, hepimizi kestiler.
Northern Vale, I'm coming home.
Şimdi akıllardaki soru. Ben mi onları sattım, onlar mı sattı? Ama onlar beni satmadı. Beni satacak bir durumları yoktu.
Turret has been destroyed.
Ben mi onları sattım, onlar mı oyunu sattı bilmiyorum.
Turret is under attack.
Ben çünkü kule fokuslu oynayan birisiyim. Oradaki fight'ı görmedim bile. Yani gördüm aslında ama umurumda olmadı açıkçası. Görmedim derken bundan bahsediyorum.
Enemy has slain the turtle.
Kuleye oynamak istemiştim. Ama iyi olmadı bu ya.
Turret has been destroyed.
Hiç iyi olmadı hem de.
Enemy has been slain.
Bomboş bölüm. Fiskem gitti. Her şeyim gitti. Selena olabilir şurada.
People of Northern... Spirits of Northern Vale, guide me! Shut down. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Initiate retreat.
Dikkat et abi. Dızlarlar bunlar bizi de. Bizim kesinlikle bu oyunda savunma itemi de yapmamız lazım.
A scar is the testament of a warrior's honor.
Ya da hasarımızı o kadar çok arttırmamız. Ya vurma da can doldurayım. O kadar çok hasarımızı o kadar çok artırmamız lazım ki konuşamıyorum. Atladığımız adamı kesebilirim. Çimde mesela şu an bir çuğ olsa gelip beni keser.
Never forget your love for the land.
Alttaymış çuğ. Base atma kanka. Oyun tek fight'ta kopup gidecek zaten. Sen rahat ol.
Spirits of Northern Vale, guide me!
Atlarsa markası vardır.
Initiate retreat.
Hiç gerek yok abi oraya girmeye. Bak varmış zaten. Ki atlayıp keserdim büyük ihtimalle ama.
Ally has been slain.
Oo. Gençler böyle kazanamayız, ben söyleyeyim. Ben bu arada burayı itip direkt kaçacağım abi.
An ally has been slain.
Güzel. <clears throat> Base atıyorlar da hak ediyorlar yani.
Never forget your love for the land.
Şurada base'imizi atalım. Tamam, problem yok. O koridoru alacaklarsa alsınlar. Fight atmamız lazım ama böyle değil. Çok dağınık fight diyoruz.
A scar is the testament of a warrior's honor.
Aynı dünkü video abi. Net. Dünkü videonun aynısı şu an.
Request backup.
Böyle bir fight'ı atmak zorunda değiliz şu anda.
People of Northern Vale may be defeated, but never conquered.
Teker teker. Sakin olup kazanırız oyunu. Lord'u 6-7 saniyede kesecek piklerimiz var.
Spirits of Northern Vale, guide me!
Mesela Kufra o adamı neden duvara vurmadı? Bana birisi bunu açıklasın, bağırınca bağırdı oluyor.
Enemy has been slain.
Allah Allah.
Our turret is under attack.
Kim o? Tutmuşsun çocuğu, vursana duvara bir tanem.
Has been destroyed.
Senin öldü değil mi?
Fallen warriors, let me guide you home.
Zahmet oldu ya. Lord'a koş. Onu kesti büyük ihtimalle. Lord'a gir. Nereye kaçıyor ki kanka? Lord'a girsene hemen. Gel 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 gel. Lord'a gir, Lord'a gir, Lord'a gir.
Spirits of Northern Vale, guide me!
Vur abi, vur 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 vur. Çatır çutur çatır çutur. Çaldırmayız çaldırmayız, vur. Çok güzel. Onu keseriz. Gus sıkıştır onu bro. Kes onu da bir tur hemen.
Follow my lead and march onward!
Kes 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 kes. Çok güzel. Sakince beklesek mi? Kill çıkar mı oradan? Çıkmayacak gibi. Ben ışık hızıyla bota koşacağım. Çünkü hemen şu an Lord çıktı. Hemen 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 eş zamanlı da. Oo zaten Lord mu? İtme. İtme kanka. İtme, ayakta kalsın. İtmeyin miydi?
Ult is not ready.
Eş zamanlı olduğunu umarım anlıyoruz şu anda. İtme kanka. Ne kadar ayakta kalırsa o kadar iyi bu Lord.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Problem yok. Öldü. Süper abi. Asla duramıyoruz rahat.
Never forget your love for the land.
Orada neler oluyor?
Spirits of Northern Vale, guide me!
Satarım. Ah bu Kufra orada var ya, duvara bir vurabilseydi.
Let me guide you home.
Duvara orada o çocuğu bir vurabilseydi. Azıcık bir şey ayakta kalıp orayı yok etmiştik de maalesef başaramadık ya. Silinmişti abi orası. Tamam, burası zaten açıldı. Orada açıldı. Ben şu an hiçbir şey yapamam. Ormanlarını kesmeye çalışacağım. Diyeceğim de Lord'un can daha full o. Ama yine de bir şey yapamayız ya. Tahminime göre. Satmayalım. İşimiz her şekilde diğer Lord'a kaldı. Şimdi bu hasarı <clears throat> neyle devam ettireyim onu düşünüyorum.
My ancestors are watching from Valhalla.
İkinci baltayı evet çıkıyorum ama fark ettiyseniz hala emin olmadığım için orayı devam ettirmedim.
I won't let them down.
İkinci balta yerine ne yapabilirim? Galiba bir şey yapmamalıyım. Bunu yapıp sonrasında bir tane de yeniden doğma falan koyup o şekilde işi tamamlayacağız gibi gözüküyor.
People of Northern Vale may be defeated, but never conquered.
Bir saldırı temi daha koyup aslında var ya ne vururum lan. Hiç savunma itemi yapmasam ne biçim yapıştırırım bunlara. Brody'yi kesiyorlar ama satacaklar gibi.
Stand firm and hold your ground.
Dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Bum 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 bum.
A spirits of Northern Vale, guide me!
Tek attı lan.
Northern Vale, I'm coming.
Vallahi beklemiyordum. Tek attı. O kadar rahat oynadım ki çıkarım falan diye. <clears throat> <coughs> Amon. Her Amon videosu attığımda bunun adı Amon abi. Amon. Buna Amon deme. Yok ya. Bak sen şu işe. Arkadaşlar yukarı var. Clint. Umarım iyisindir burada. Kemerim var. Seni zaten kolay kolay kesemez o çocuk. Çok büyük hatalar yapmadığın takdirde de. Evet, son temimiz belli oldu bu arada. <clears throat> Büyü savunması çıkacağız. Ya da bir tane vahşi güçle mi tamamlasam orayı? Ya da mesela şöyle mi yap? Ama ikinci baltayı çıkalım be.
Follow my lead and march onward.
<clears throat> Hem canı hem de pasifini çok hızlı bir şekilde tetiklettirmem sonucundaki vereceği güç çok önemli. Bunun W'su vardır.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Buna yanaşırız ama devamında bizi yerler abi. Bunu çıkacağım ya. Ya da bunu çıkacağım dediğim gibi. Çok kararsızım bu konuda da. İçimde çoğu olabilir. Dikkat et.
Never forget your love for the land.
Şu an tekleyebilir. Aman. Kufracım oraya bir oyna kuzum. Hadi lan. Kufra bir oyna, keseyim hepsini be.
People of Northern Vale may be defeated, but never conquered.
Allah. Allah. Abi Lord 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 Lord. Tamam, satmayalım. Satmayalım. Bu işin sonu belli gözükmüyor adam akıllı. Sakat gibi duruyor. Şimdi Selena'nın olduğu maçlarda da pusmak sıkıntılı abi. Nereye gireyim, nasıl gireyim? Ha şimdi burada beklediğimi görmüş olsalar bir tane yetenekle dızlarlar beni.
A scar is the testament of a warrior's honor.
Evet, ulti açmam gerekiyor belki ama niye açmadım?
Spirits of Northern Vale, guide me!
Ne yapıyorum la ben?
Northern Vale, I'm coming home.
Hı? Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Keserler bu arada onu. Adam oynadı. Bizimki onu keser herhalde ya. Pası gelmediyse kesemedi. <laughs> Ne yapıyor oğlum bu ya? <laughs> Ne yapıyor bu? Güzel, Lord'u alıyor bizimki. Alsın hemen. Çoğu geliyor bu arada da alamadı.
My ancestors are watching from Valhalla.
Alamadı.
I won't let them down.
Onlar aldı Lord'u, hayırlı olsun arkadaşlar. Allah. Clint öldü. Kufra da öldü. Sizce oraya gitmeli miyim? Başka çarem mi var? Benimki de soru. Alıyorlar Lord'u. Gençler bu işin başka çaresi yok. Go.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable. Spirits of Northern Vale, guide me!
Vallahi vuruyorum yani elimden geldiğince de.
Follow my lead and march on. Northern Vale, I'm coming home.
Yapacağım hiçbir şey yok ya.
O da öldü.
Killing.
GG oldu abi. Süpersin de. Çıkabilecek misin? Amon geldi. Çıkamayacaksın. Bıt bıt. Öldün.
Ally has been.
Lord gelene kadar Clint doğmuş olur. Ayrıca hemen bir tur daha minyon çıkacak. O bayağı önde, şurada bir yerde karşılasa. Karşılayabilecek mi? Çıkmadı daha. Hadi be oğlum. Hadi biraz hızlı be. Hadi. Yetişeceğiz oraya. Yetişeceğiz oraya.
Our inhibitor turret is under attack.
Çoğu sıkıntı bak. Biliyordum böyle bir çar aldığım zaman kitle kontrolünün bana sıkıntı çıkartacağını.
Our inhibitor turret is under attack.
KJ'yi banladım.
Initiate retreat.
Az önce Chu orada olmasaydı kesmiştim oranın hepsini.
Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
Spirits of Northern Vale, guide me!
Enemy has been slain. Request backup.
Tamam.
Our inhibitor turret is under attack.
Koridor, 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 koridor.
Fallen warriors, let me guide you
Koridor.
Our turret has been
home.
Burayı görmedim ya.
destroyed. Launch attack! Our turret is under attack.
Stand firm and hold your ground!
Kendini feda etti bu arada.
An enemy has been slain.
Kesemeyecek ki.
Follow my lead and march onward! Spirits of Northern Vale, guide me!
Allah'ım sen sabır ver ya. O parmağı sana birazdan ben oyunu bitirirken göstereceğim kanka.
The people of Northern Vale may be destroyed, but never conquered!
Sen hiç merak etme. Sen rahat ol. Sen rahat ol.
Inhibitor turret is under attack.
Sen saçma salak hareketler yap karşımda, tamam mı? Bekle, ben birazdan oyunu bitirirken sana göstereceğim. O hareketin babasını. Bekle sen.
Stand firm and hold your
Sakince bekle sadece.
Initiate retreat.
ground!
Oynayalım abi. Kaçma. Oyna abi.
Launch attack!
Spirits of Northern Vale, guide me!
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Süpersin abi. Bitirebilir miyiz şu oyunu? Minyonları kaçırma oradan.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Ulti atmasın. Fazla vuracaktır. Çıkalım abi ya.
Initiate retreat.
Çık çık satarız abi burada, dur.
My ancestors are watching from Valhalla.
Harbiden satarız.
I won't let them down.
Bu iş yine Lord'a kalacak.
Initiate retreat.
Bu iş yine Lord'a kalacak.
Fallen warriors, let me guide you home.
Şurada ölmemeliydi. Çok saçma öldüm ya. İki defa falan. İnanılmaz alakasız öldüm yani. Öyle böyle değil. Anca bu kadar ölünebilirdi.
Never forget your love for the land.
Şimdi iki koridor bizden açık, iki koridor da onlardan açık. Lord'a direkt çökmemiz lazım. O yüzden şu an harita görüşünü vermememiz gerekiyor. Şimdi minyonları şurada bir yerde karşılamam lazım.
A scar is the
İtme abi. Abi itme abi.
Initiate retreat.
testament of a warrior's honor.
İtme abi. İleride durmasın.
Okay.
Şimdi it abi.
My ancestors are watching from Valhalla.
<clears throat> Şuradan görüş verebilirdin aslında bana.
I won't let them down.
Spirits of Northern Vale, guide me!
Aferin. Bu abi bu. Vallahi bu ya. Bu yani.
Ally has been slain.
Bu kadar.
You have slain an enemy. Double kill.
Bu kadar. Bu ya. Yani şu koridorlarla oynayalım artık arkadaşlar. Sezon 22 ya. Vallahi sezon 22 ya. Şu koridorları okuyalım artık lütfen be.
Fallen warrior, let me guide you home.
Bitir abi git şimdi maçı. Ne yapıyorsan yap. Bu kadardı işte. Bekle, bu hesapta gerçi şey yok ya. Parmak yok, atamayacağım ona işaretini ama.
Follow my lead. Spirits of Northern Vale, guide me!
<clears throat> Vur base'e.
Shut down.
Dili de atayım. Şurada da base atayım derken atamadım. Bu kadar abi. Valla elimden gelen buydu. Umarım. <laughs> Çaktırmayın.
Victory!
Char'ları çok iyi oynayamıyorum da işte. <laughs> Oyun bilgim sayesinde bir şeyler yapıyorum yani elimden geldiğince. MVP alamamışımdır da. Ha, almışım onu da valla. <laughs> Gus sen bronz hak etmedin lan aslanım. Ama erken oyunda çok boş öldün be. Harbiden. Ama güzel maçtı. Bana parmak atan arkadaş da bronz almış. Takımdaki herkesin ellerine, kollarına sağlık. Umarım keyif almışsınızdır. Koridorları lütfen okuyun arkadaşlar. Koridorda birisi farmı iterken, minyonu iterken siz arkadan görüş verin. Tam o beklediğimiz yerlerde minyonları ayarlarsanız rakip takımın bölgesinde olduğunuz için rakip takım size bir şekilde saldırmak isteyecektir. Eğer arkada da beklerseniz turşuysa eğer rakip de gelecektir. Gelince de adamı indirirsiniz aşağıya. Çok profesyonel bir oyuncu oraya gelmezdi. Ama işte gelenler oluyor yani, orta oyuncular. Gelince de indiriyorsun, kafasına vuruyorsun. Dikkati dağılmıştır ya da bir şey olmuştur, gelebiliyorlar yani. Oynamanız lazım koridorlarla. Hata yaptırmanız lazım. İyi oynamaktan öte yani açın, benim videolarımı izleyin, başka videolar izleyin, global videolar izleyin. Bu oyunu kazandıran şeyler genelde yapılan iyi hamleler değildir. Yapılan kötü hamlelerdir. Kaybettirir bu da size. Yani ben bu oyunu iyi oynadığım için kazanmadım. Rakip takım hata yaptığı için kazandım. Bu genelde de böyle olur. Yani oyunların belki %70-80'inde birisi iyi oyun oynadığı için kazanmaz. Onun rakibi bundan daha kötü oynadığı için kazanır. Ya da hata yaptığı için ya da hata yaptırttığı için kazanır. Diyerekten videoya son noktayı koyuyorum. O en son Freya attığımda yeğenim hayatta yoktu <laughs> diyen arkadaşa da buradan selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.